E, tamam işte Sait. Bu otel daha iyi oğlum. Artık gerilme yani. Tamam. Ya, elimi çabuk tutmam lazım komutanım. Ya tamam elimi çabuk tutacaksın da. Yani bir yanlış yapma bu arada. Ya yani ne bileyim önce bir kendi aileni ara, bir kızın ailesini ara. E madem kararlısın bu işler böyle. Böyle yapacağız. Ya sen Allah razı olsun komutanım. Ben senin hakkını nasıl öderim ki? Ya boş ver versin. Hadi Tugay'dan bekliyorlar. Gidelim. Komutan. Sizi gideceğiniz yere bırakalım mı? Hayır hava soğuk. İnsan askerine kıyamıyor. Yok kardeşim istemez. Komutan. Yani asker heder olsun istemiyoruz. Anlıyorsun. Hani misal. Ya bunun da uğraştığı kıza baksana ya. Seyit. Hayır, dağda başına gelmeyen kalmamıştır bu kızın ya. Hani gelin desen gelin değil, kız desen kız hiç değil. Kusura kalma da Sen de ne mide varmış be kardeşim ya. Kaldırın kız! Sait! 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 sait. sait, ya, sait, sait, sait. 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 Tamam, gitsin de beni. Bana Ya bana bak, bu otelde de rahat durmuyordur ha bu kız. Sait! Sait bana bak! Bana bak! Sait! Bana bak! Bana bak! Bana lan! Eğer buradan bir adım ayrılırsan Emre itaatsizlik sana. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı asker? Ne dersin komutan? Sen her konuştuğunda her yere pislik bulaşıyor. Farkındasın nasıl değil mi lan? Asıl senin bu oğlan pisliğe bulaşmış. Hem de boğazına kadar. Gel gel gel. Nasıl üst üste koyar öyle gel artık. Sen kime davrandığının farkında mısın? Köpek! Ulan bir daha çıkma oğlana karşıma, bir daha çıkma karşıma anladın mı? Yürü git şimdi başka yerde otla. Yürü Said. Ne var lan? <laughs>